Kahve Misali Hayatlar, birinci Sezon beşinci Bölüm, Mısır'ın çözülemeyen piramitleri. Bugün okulda çocuklara antik uygarlıklar konusu işlendi. Mısırlılar deyince çocuklar hemen mumyaları sordu. Biri, hocam, sizi de mumyalarlar mıydı eskiden? Dedi. Anlamadım önce, meğer yaşlıymışım onlara göre. İnsan kaç yaşına gelince, antik eser, sayılır bilmiyorum ama, bu akşam Adile Hanım'la Hulusi Bey'e soracağım bunu. Balkon yine o bildik halinde. Kahveler dizilmiş, çiçekler rüzgarla hafifçe sallanıyor. Hulusi Bey, sandalyesinde dimdik. Elinde gazetesi ama okumuyor. Dinliyor bizi. Ramiz, bugün derste Mısır piramitleri vardı. Dedim ki, o taşları kim nasıl taşıdı bilinmiyor, hala çözülemedi. Hulusi Bey, ben çözdüm evladım. Adile Hanım kaşlarını kaldırdı, sen mi çözdün? Dedi. Hulusi Bey ciddi ciddi başını salladı. Hulusi Bey, tabii, kadınlar taşıttı. Ramiz, kadınlar mı? Hulusi Bey, aynen öyle. O kadar taş oraya kendi kendine gider mi? Git getir, diyen biri lazım. Kim diyecekti? Tabii ki hanımlar. Adile Hanım kahkahayı bastı. Hulusi, ne zaman azıcık ciddi bir konu açılsa, hemen döndürüyorsun mevzuyu bana. Ramiz, ama itiraf edeyim, teoriniz diğerlerinden daha eğlenceli. Belki gerçekten hanımların sabrıydı o piramitleri yükselten. Adile Hanım, piramit şekilli bir saksıyı gösterdi, ben de buna piramit diyorum. İçine kekik ektim. Eskilerde kekik, güç ve sağlık demekti. Hulusi Bey, bence kekiği çaya atınca da iyi geliyor. Hele yanında bir dilim limon. Ramiz, ben de derse dönerken çocuklara şunu söyledim, piramitlerin sırrı belki de hiç çözülmemeli. Çünkü bazı gizemler, insanın hayal gücünü besler. Adile Hanım, o zaman ben de çözülmeyeyim Ramiz Bey. Hulusi beni hala çözemedi çünkü. Hulusi Bey, ben seni çözemedim ama çok sevdim, o yetiyor. O an suskunlaştık. Çay tıkırtısı, hafif esen rüzgar, çiçek kokusu. Ve bir balkonun ucunda, binlerce yıllık sırrı konuşan üç dost.